Ben e, Mehmet Demir. Benim e, videolarımı izliyorsanız e, like yapınız, beğeniniz, e, paylaşınız ki e, kamuoyu e, bu konuda bilgilensin. E, e, bilgilensin. Ben size e, dünkü gezmiş olduğum köylerde, gördüğüm bölgelerdeki eksiklikleri ve aksaklıkları size bildiriyorum. Dün Göztepe köyüne gittik. Göztepe köyünde bir e, gölet yapmışlar. Bu gölet Pınarlara, Cumhuriyet'in ellinci yıl köyüne e, bir e, sulama amaçlı bir gölet. Ve bu göletin suyu e, sonuna kadar dolu. E, demek ki önündeki tarım arazileri ya kıt ya da suyun e, pahalı olarak, yani sulama birliği olarak pahalı olarak verildiği için az kullanılmakta veya sulu ziraata geçilmemiştir. Burada iki türlü hata var. Birincisi, ya e, devlet su işleri yapmış olduğu pahalı tesisi e, sulanabilir arazilerin tümüne götürme işi, ya da e, suyun pahalı olması, e, ya da çiftçinin bu konuda sulu ziraatla e, üretimin e, artırılmasıyla refahının artıracağı bilincinin e, çiftçiye e, ve üreticiye verilmemesidir. Şimdi yapılacak iş, büyük bir yatırımı yapmışsınız, en pahalı yatırımı yapmışsınız. Onun önünde daha dört beş tane köy daha vardır. E, ya o dört beş köye daha e, bir sulama kanalıyla yapıp götürülebilir ve sulu ziraatın önemi, anlamı ziraatçıların köye gönderilerek, bilinçlendirilerek, eğitilerek bu çiftçilere ne üretmemiz gerektiği konusunda bilgilendirilmemiş demektir. İkincisi, Beydamı köyüne uğradım. Beydamı köyü çok güzel, Pertek, Tunceli veya Tunceli Elazığ arasında bir köy. Geçmişte Ballı şehir, yani çok bir kent görünümünde yerleşik yeri olarak ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Fransızlar bu yüksek gerilim hattı, Keban yüksek gerilim hattını götürdükleri zaman direkleri diktiklerinde dünya üzerinde birçok yerde yatırım yaptık ama bu kadar suyu bol olan bir köy görmedik diyorlardı. Ve buna bizzat kendi kulaklarımla ben de duydum. Ama fakat gidip bakıp bu yıl, bu yıl bile on iki tane ev yapılmış, on iki tane ev yapılmış ve bu evler E, susuz. E, nedenini sorduğumda şoför Murat diye bir ağabeyim var. E, geçmiş olsun diye gittim. E, şöyle bir dert yandı. Dedi ki e, köy hizmetleri bu e, köy sulama yani değil de köy içme suyu olarak yaptığı projede iki yüzlük boruyla Günboğazı köyün altındaki boğazdan getirilen su aslında iki yüzlük bir boruyla getirilmesi gerekirken e, bir kısmını iki yüzlük boru, ondan sonra yüzlük boru, ondan sonra kırklık boruya düşürülmüş ve e, yapılan depolama sisteminin sağlıksız, yüksekte kodunun e, yanlış yapıldığını ve yapım aşamasında hiçbir kontrol ve denetimin yapılmadığını çok dertli bir şekilde ifade etti. Ve e, tabii ki haklı buldum. Haklı bulma nedenim şu. Şimdi e, eğer o ihalede, yani kamu ihalesinde iki yüzlük boruyla su götürülür diyorsa ve bu bir yerde müteahhit e, kontrol ve denetimsiz iki yüzlük boruyu yüzlük boruya, yüz ellilik boruya veya kırklık boruya dönüştürüyorsa burada e, yaptığı yatırımda bir hile, bir e, e, eksik yatırım yapıyor demektir ve bu da tabii sonucu çok e, ağır oluyor. E, şu şekilde ağır oluyor. Diyor ki e, ikinci bir husus, diyor ki eğer bu yapıldığı zaman kaptajın çıkış noktasına, köye geliş noktasına e, ızgara konulmuş olsaydı diyor, geçen sene suyumuz komple kesildi. Neden kesildi? Tosbağa gelmiş, yani kaplumbağa gelmiş, iki yüzlük borudan geçmiş, yüzlük boruya takılınca önünü tıkamış. Dolayısıyla hayvan hem orada ölmüş hem de su gelmez olmuş diyor. Ve bir de vanaların yapılması, vanaların yani vana yapılırken bile e, daha düşük, daha kalitesiz vanalar kullanılmış. Dolayısıyla e, altyapı konusuna değindim. Gene çok dertli. E şimdi e, o köyün e, üretmesi lazım, o köyün çalışması lazım. Kalkınma köyde başlar. E, sağlıklı yaşam köyde e, mevcut. E, dolayısıyla devletin asli görevlerinden biri e, kontrol, denetim, yani denetim mekanizması. İkincisi vergi toplamak. Eğer bir devlet sağlıklı kontrol, denetim yapamıyorsa, yapamıyorsa e, devlet değildir. Ortada devlet yok demektir. Eğer bir devlet bu yaptığı denetimde eksik gördüğü şeyleri e, telafi etmezse veya sonradan köylüyle feedback, geri bildirim e, yapmazsa tabii ki e, Yapılan yatırım sağlıklı yapılmaz. E, dolayısıyla bunun denetlenmesi gerekir. Tunceli'de bir Kacarlar Göleti var. on yıldır bitmiş, on yıldır bitmiş. Hiçbir çiftçiye bir metrelik sulanabilir şey değil. Göletin içinde su dolu ve kaynak öyle atıl beklemektedir. Yani biz neyi bekliyoruz, niçin bekliyoruz, nasıl bekliyoruz? E, ortada bir denetim, ortada bir eksikliğin giderilmesi, pürüzün giderilmesi, hukuki sorunun giderilmesi, e, ilgili kurumların görevini yapması gerekir. Ama maalesef e, Tunceli'de ve Türkiye'nin birçok yerinde e, bu tür e, yatırımları yaparken yerinde yönetim veya denetim mekanizması çalışmıyor. Halbuki yapılan eksikliklerin giderilmesi bakımından devletin çeşitli kontrol mekanizmaları vardır. Sayıştay hesap bakımından denetler. Müfettiş, teftiş, denetim, yatırımın e, yapılan e, yatırımın sağlıklı yapılıp yapılmadığını, e, belirtilen e, kaide ve kurallara uyulup uyulmadığını e, yapması gerekir. Üçüncüsü, buradaki üretim eksikliği. E, vatandaşın biri, e, Tahir kardeşimiz, e, nenemin akrabası diyeyim, e, onun e, yaptığı yatırımı yerinde inceledim. Yüz başlı bir ahır ve iki yüz dönüm arazi üzerine bir ceviz bahçesi, bir meyve bahçesi tesis etmekte. Hem hayvancılık hem e, meyvecilik konusunda yatırım yapmayı düşünmektedir. Ama maalesef bugüne kadar, bugüne kadar kendisine elektrik verilmemiş. Niçin elektriğin verilmediğini sorduğumda ise e, efendim e, TEDAŞ özelleşmiş, özel bir şirkettir. E, yok efendim e, buraya on beş tane direk gidiyor. on beş direğin parasını vereceksin. Buraya trafo çekilmesi lazım. Trafo parasını vereceksin. E, böyle yatırım olmaz. Çünkü e, bu tür yatırımlar, üretimler takip edilmez. E, kamunun e, tekelinde olması gereken e, kamu hizmeti gelecekte katma değer vergisi olarak yapılan üretim sonucu gelir sağlayan bir e, üretimi engelleyen bir e, sistem olursa e, tabii ki üretim de olmaz, yatırım da olmaz. Vatandaşı doğduğuna bile pişman ediyorlar. Ama maalesef böyle bu tür yatırımlara girişen insanların da insanların da üretmekte, yatırımda vazgeçmemek lazım, teşvik etmek lazım. Bırak teşviği, köstek olunuyor. Yani bu köstek olma olayı Türkiye'de çok önemlidir. Türkiye'de, e, Türkiye'nin birçok yerinde neden bu yatırımlar sonuna kadar takip edilmiyor? Bu su kaynakları tam kapasiteyle, teorik kapasiteyle niçin çalıştırılmıyor? Bunu anlamak mümkün değildir. E bunu anlamanın yolu da e, devletin yerel yönetimde veya merkezi idarede denetim ve kontrol mekanizmanın sağlıklı yapılması gerekir. Bunu bu konuda yetkilileri ve etkilileri uyarıyorum. TEDAŞ görevini yapsın, köy hizmetleri görevini yapsın. E, çünkü Taşra'ya, e, köye hizmet e, götürmek çok önemlidir. Vatandaşın köyden kente göçünü önlemek çok önemlidir. E, Türkiye'de bugün e, herkes e, şehire gelmiş bir tüketici konumuna getirilmiştir. Bunun behemahal acil giderilmesi gerekir. Bir de bir bölgede veya bir e, Türkiye genelde e, üretim yapılırken üretimin e, ölçekli ekonomi dikkate alınarak yapılması gerekmektedir. Yani bir de e, entegre tesisler yapılmalı gerekir. Entegre tesisli olayı dediğimiz şu. Mesela Tunceli Dinar Deresi'nde bir e, kırk derecelik sıcak su çıkarılmış. Maalesef önünde birçoğu birçok e, arazi var ama bu araziler mera kapsamındadır. Mera kapsamında giderilip bunların hazineye aktarılması gerekir ve e, buraya e, mükemmel entegre bir e, en az yüz, iki yüz, üç yüz tane e, sera yapılabilmektedir. Yani bodur ağaç serası, e, sebze serası yapılabilecek. Ayrıca o bölgede e, vasıfsız e, orman dediğimiz kısım, e, bu orman kısmı e, elli senedir e, hiçbir üretim sağlanamamakta. yüzde beş meyili az olan bölgelerdeki o vasıfsız ormanların e, vasfının hukuki bir düzenlemeyle e, düzenlemesini yapılması gerekir ve e, toprağı olmayan e, üreticiye, çiftçiye çok cüzi bir miktarda e, teşvik amaçlı verilmesi gerekir. Gerekli planlama düzenlenmesi gerekir. Mesela e, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü var. İki binası yıkılmış. E, bütün e, çocuk yuvası dediğimiz, yaşlıların bakım evi dediğimiz, rehabilitasyon merkezi dediğimiz hepsi çoğu, birçoğu kirada ve devlet buna ayda e, otuz kırk bin lira kadar kira ödemekte. Halbuki bu saha e, üniversite ile e, kent merkezi arasında büyük düzlük, boşluk bulunmakta. Buraya yaşlılar yurdu, yaşlılar evi yapılabilmekte. Bilmesi gerekir, yapılması gerekir ve bu yapılan e, işlemin de e, üretimi artırmaya yönelik orada yaşayan yaşlıların huzur içinde e, bina önlerinde e, üretime dönük topraktan kopmamak ve önüne meyve dikilerek, bahçe dikilerek e, cazibesiyle akan Dinar Deresi'nin suyunun, sıcak kaplıca suyunun kullanılarak e, daha güzel bir kent görünümü ve işsizliği de sünger gibi ekecek entegre bir tesis yapılabilecektir. Ama maalesef, maalesef, maalesef Türkiye'de e, bu tür şeyler var, e, çok mevcuttur. Onun için e, Sayın Tunceli Valimizi bu konuda e, daha duyarlı olmaya, daha takipçi olmaya, kurumların görevini layıkıyla yapmaya çağırıyorum ve bu konuda uyarıyorum. Mesela örneğin Tunceli Erzincan yolu e, Pülümür bölgesinde e, yapılan yol, Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz ellilerde yapılan yol, meyili yüksek e, bir takım tüneller vardır. Güvenliğin sağlanması sonucu bu yolun işlemesi, kapasitesi çok artmış. E, bir e, şehrin içinde e, bu ağır vasıtalar gitmekte birçok kazalara neden olmakta. Çevre yolunun Behamaal, e, Kurusipi, e, komando arkasından, üniversitenin arkasından bir çevre yolunun acil yapılmasında ihtiyaç vardır. Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü, Karayolları Genel Müdürlüğü'nü bu konuda e, acilen e, göreve çağırıyorum. Evet, e, maalesef e, kışın e, eğer Pülümür Vadisi'nde standardı kalitesi düşük yolda çığ geldiğinde e, can ve mal kaybı olursa bu bir kader değildir. Bu bir e, cinayet olarak şimdiden e, bu uyarımı e, ve bu ihbarımı e, yapayım. E, bu konuda e, vatandaşı daha duyarlı olmaya çağırıyorum. E, bugün anlatacaklarım bu kadar. E, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, çiftçi kardeşlerimize, e, üreten kardeşlerimize e, bol kazançlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın efendim.